Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel kafirun. La abidu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud leküm diniküm veliyedin.
Ama ses çıkarma.
Buyur, yaptıklarına bakın.
Ama konuşma, konuşma, konuşma.
Bu sadece beni tahrik etmek amaçlı, benim başımı belaya sokmak amaçlı, bu adama yeri öğretmek amaçlı,
Sakın konuşma. Sakın, sakın. Evet, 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 evet.
beni kavgaya onunla tutuşturmak amaçlı, burayı boka boğmak amaçlı.
Sakın başka şey. Evet.
Tam şu pislik, orada pisliği yaptırdı, çekeceğim sonra.
Evet.
Ve camımızı kıran o herifin kardeşi kesinlikle.
Evet.
Beraber oturuyordular zaten kırdıkları zaman.
Başka şey konuşma. Kendini kalk kalk.
Böyle başımıza bela kesilecekler. Onu buraya getirip sıçacağı yeri gösterdi adamı. Takılacağı yeri, bana saldıracağı yeri, ızbamlığa bak. Kesinlikle şey kaldırıyor halter.
Evet, evet.
İşte sıçtırıp bıraktığı kocaman pislik. Bu pisliklerden 20'şer tanesini her gün yiyoruz biz. Buraya daha önce de yaptırmış. Burada bir şey var, bir nokta birine sokacak.
Soracağım yani, tamam mı? Daha içerisinde.
Böyle insanlar bunlar.
Tamam.
Neden oraya yaptı? Çünkü geçerken de göründü. Oradan kanalizasyon geçiyor. Oradan gece sinekler istediğine sokuyorlar. İstediği apartmana neyle? Tarotla. Çünkü bunlar tarot yapıyor, büyü yapıyor, Belzebübe tapıyor. Sineklerin efendisi Baal, Kur'an'da bile var, bu bir cin. Uzaylı gibi bir şey. <laughs> Bunu bilmiş olsun herkes. Bunlar tarotçuydu ve tarotçu tarotçu yazmaya başlayınca piyasadan tarotçular kaçtı. Tarotçu kaynıyordu her kafe ve her kafede tarotçu vardı. Şu yan kafe tarotçu. Hepsi tarotçu bu cadıların. Yemin ederim size bununla uğraşıyorsunuz siz tarotçu cadılar. Burada ablalar, FETÖ ablaları tehlikeli, abileri sadece oyuncak ve FETÖ ablaları onlar tehlikeli.